Aşkım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Buket, ne haber?
E işte idare eder.
Aa, niye ki?
Kaan anlatsın. Benim zaten başka sıkıntılarım var.
Biri Çilek'e gizli aşk mektubu yazmış. İsimsiz gizemli bir mektup.
Ne? <laughs> Bir dakika, bir dakika. E, Çilek nerede?
Geliyor şimdi.
Artık kimsin göster kendini. Bahri? Bizim bücürük Bahri. Sen miydin?
Günaydın Bücürük.
<laughs> Çilek sen şimdi gizli aşk mektubu mu aldın?
Of abla ya, dalga geçmeyin. Zaten sinirlerim bozuk.
Ay niye sinirim bozuluyor ki? Yani keşke ben de gizli bir aşk mektubu alsam. Of, öyle bakma Kaan. Yani bir kız için güzel bir şey beğenilmek, sevilmek. Of, iyi tamam sustum, kızma.
Öyle bir bakışla o anlaşılıyor mu kimin oldu?
Ya eninde sonunda bulacağım onu. Her kimse kendini ele verir.
Yalnız okulun en yakışıklılarına bakıyor tek tek.
Herhalde bu bücürün o mektubu yazacak hali yok. Ama mesela keşke o olsa.
Yeter artık, kapatalım şu konuyu. Siz de kikir demeyin. Hadi herkes sınıfına.
Ay tamam.
Tamam.